Ben de telefondan başlatıyorum.
Tamam. Şimdi ne? <clears throat> Hadi bakayım. Full sniper dostlar. Full. Her slot sniper. Başlayak bakayım. Az önce bir vs attık.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf Ziya. Bugün sizlerle. Yalnız bu kaçıncı vs? 30. vs oldu herhalde.
Oldu. Şu an benim telefonu da
Şimdi Salih o
Tüm düşmanları
açık.
1000 metreden yediği vuruşun aynısını istiyormuş.
haklayın.
Abi dedi ben de illa istiyorum. Oo, o boncuk sıkıyor bu. Bak bomba atıyor bak. Gay mi? Gay mi? Bak. Bak bak bak.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Ciddi misin sen?
Ne ciddi misin? Birinci silah gitmedi oğlum. Yok ki birinci silah.
Oğlum birinci silaha da sniper koy dedim ya.
O silah bende yok.
Kırmızı takımda ölen yok.
Bende yok o. Yok ya.
Kar 98K herkese bedava veriliyor Salih. Bilmesek bizi yiyecek. Kodum ya.
Ha vur öldür hele beni.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Vur öldür hele beni diyor. Ölmüyor ki amına kodum çarı.
Kör savaş. Abo. Canım. Canım.
Büyük kurt.
Amına koyayım şimdi Kar 98'de beni sen öldüremem ki.
Ha siktir.
Oğlum bak. Neyse Zaitsev vardı, yapacak bir şey yok.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Öyle değil.
Yedim ama.
Oh. Yedin de kaç hasar veriyor sanki? 80 mi veriyor? 100 anca. Veriyor muyuz?
Bilmiyorum. Oğlum nasıl yemek?
Öyle ince keserler. İnce kes kes ince kes.
Nasıl yemek?
Çıklara sok. Çıksana sokaklara Gökhancığım. Görmüyorum seni. Aa, deli sanıyor. O Kar 98'de gene düştük amına kodum silah. Kullananın yüzünü güldürmeyen tek silah amına koyayım. Uy. Erken de yedik ya.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Tatlı olur. Neredesin?
Dayım.
Uf, beyin alamadım.
Gel bakayım gel.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Ben bu tabanca boncuk mu <laughs> sıkıyor? Lan kaçıncıyı yedin? Aa. Aa, ama öl artık.
Siktir.
Ya ayıp amına koyayım ya. Aa. Geceyim ha. Amına koyayım kaç?
Tam kafada. Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Oğlum sana 13 tane tabanca mermisi sıkmışım.
Sinsi atak. Büyük.
13.
Canın kaç senin?
Kuzen 250 ya. Ah. İyiydi iyiydi.
Sen de buradan öldün. Yedim bu arada.
Yedin mi?
Telefon kaydı açık ha.
Ah.
Sesim gelse keşke.
Karşılaşma başlıyor.
Amına koyup telefona bakıyorum.
Büyük.
Puh.
Oh.
Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
Geçen ben 10 dakikalık FIFA videosu çektim, senin haberin yok. Hiç ummam mı?
Ne videosu çektin?
FIFA. Amına koyayım görmedim seni. Nasıl? Nasıl? Lan sıkmadı, sıkmadı.
Oğlum sen nasıl yemiyorsun ya?
Sık. Sen de yemin ping var sanırım büyük ihtimalle.
Ben zaten video yüklüyorum arka planda. Benim kesin ping var da.
Mavi takım bütün düşmanları yok edin.
Amına koyayım.
Büyük kurt.
Oğlum bu sunucular, biz orada şey sunucusunda oynasak, gölgede oynasak bizim bu kadar pingimiz olmaz.
Kral öldü. Yaşasın yeni kral. Rakiplere ölüm.
Bakma şeyde oynuyoruz şimdi. Ping var.
Bütün düşmanları yok edin.
Yedin mi? Yememişsin.
Yok. Yemedim.
O ne abi? Peki.
Kırmızı takım bütün düşmanları yok.
Ne? Duvar arkasıyım.
Duvar arkası değildim. Ben seni görüyorum.
Oğlum ben sana izleteceğim ya. Vallahi izleteceğim. Öyle miyim değil miyim bir gör.
Mavi takım skorda öne geçti.
Tüh be.
Büyük kurt. Kral öldü.
Güzel, eline sağlık. Canım 37
Yaşasın yeni kral.
Ya senin silah nerede ama?
zaten.
Gene Kar 98 mi oynayacak? Şimdi seni hiç hasar yemeden 3 kere vurmam lazım. Bu da imkansız.
Nereden biliyorsun?
Oğlum bak şimdi bir tane yesem öleceğim. Bak al amına koyayım.
Yedin ama ölmedin.
Mavi takım önde.
Amına koyayım
Kazanıyor.
Allah'a gör.
üçüncüyü yedin.
4. Ebe senin ama bu silah ne sıkıyor?
Güldürme.
Oho. Vuru odun koyuklar bunun içine. Ya siktir git ya.
Bütün düşmanları yok.
5 kere vurmuşum seni ya. Şimdi bu hak mı amına koyayım ya?
Oğlum silah yok. Sakin ol. Tamam. Oğlum yedin ha bu arada.
Yedim zaten. Zaten canın azdı, bir anlamı yok ki amına.
Büyük kurt. Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
Sayaç tam sayıyor şu an.
Rakiplere ölüm.
Aynen öyle.
Ne yapıyorsun?
Zaitsev şu an oynanacak tek silah amına koyayım.
Ben de aynı şekil.
Hepsi birbirinden dandik.
Şimdi yatarken bir video sigara.
Mavi takım önde. Kazan.
Ah be, yedin değil mi?
Bütün düşmanları yok edin.
Yusuf altıma sıçtım.
Sıktırırım ben.
Ay kulağımı sıyırdı. Çok kötü düşerim. Canım 37 zaten. Ah.
Böyle karşıma niye çıktın ki sen?
Büyük kurt. Mavi takım kral öldü. Yaşasın yeni kral. Rakiplere ölüm.
Hadi be.
Bütün düşmanları yok.
Yedin değil mi?
Yedim yedim.
Amına kodum kar 98 olmasaydı 5 <laughs> kere vurdum ya. Nasıl ha?
Yedim mi?
Yedim.
Yedin değil mi?
De yedim.
Kırmızı takım bütün düşmanları yok edin.
<laughs>
De yedim Testo Taylan.
Ya o da iyice şımardı yani.
Şey var ya. Eser abi var. Biliyor musun şey? Şu Hatay mutfaklarını çeken Hataylı bir abi.
Hey.
O yemek yemeye çağırıyor. Lan bir geğiriyor bir geğiriyor. Videonun yarısı geğirdi ama. Hayır bak, bak onu suçlamıyorum.
Kırmızı takım önde.
Adam sonuçta hasta amına koyayım.
Kazanıyor.
Hasta adama ne diyebilirim? Yeter amına koyayım şimdi.
Mavi takım
Bir
Tüh be.
skorda öne geçti.
saattir
Sinsi atak. Büyük kurt.
vuruş yok ya. Ben anlamadım ki.
Kral öldü. Yaşasın yeni ölüm.
Neredesin sen? Yukarıda mısın? Yok.
Arkandayım. Yedin mi?
Şimdi yedim.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Ah! Yusuf sen var ya.
Son bir dakika. Kral öldü.
Yuvarlaksın.
Tamam kanka, ben olduğum yerde bekledim kardeş.
Yaşasın yeni kral.
Ben en son beni nerede gördüysen orada bekledim.
Rakiplere ölüm.
Beni vuramıyorsan ben sana ne yap? Ya ben de mi söyle babacığım ya. Ben şimdi ona kızık map'i dolanın amına koyayım. Hah gördüm ama. Oğlum oyun bug'a girdi amına.
Mavi takım önde. Kazanıyor. Ah! Bütün düşmanları yok edin.
Ya bombayı bekletiyor bak bak.
Son 25 saniye.
Neredesin amına? Neredesin Allah kahretsin.
Yukarı çıkıyorum. Oo gördüm seni.
Son 10 saniye. Mavi takım önde. Kazanıyor.
Neredesin?
Oo. Gel gel. Seni gidi seni.
Görev tamam. Kazan.
He? Bekle, hiç durma, hiç durma, direkt devam.
Eline sağlık.
Yalnız ben şu ilk silahı Kar 98'de sen de çek şu Kar 98'e ilk silah.
Şimdi çekeceğim.
Hızlı çek çek çek, deli olacağım.
İyi oyun. İkimiz de güzel oynuyor ama.
He?